on iki yıl sonra sahnelere dönen İbrahim Tatlıses ilk yurt dışı konserini Belarus'un başkenti Minsk'te verdi. Tatlıses'i sahneye davet eden yakın dostu Mehmet Ali Erbil açılışı Pinhani'nin Dünyadan Uzak şarkısıyla yaptı.
İmparator İbrahim Tatlıses.
Tatlıses konserine Yalan şarkısıyla başladı.
Şu yaşama hevesini, insanların cümlesini, yaşama hevesini, insanların cümlesini, aldığımız nefesleri anladım ki hepsi yalan, yalan. Azerileri severim. İranları da severim. Iraklıları da severim. Burada herkes var herhalde. Erbil, koca şehir, orada inşaat yaptık. Ama paramı alamadım. Alacağım var elimde.
İki saat kaldığı sahnede hayranlarıyla fotoğraf da çektiren altmış dokuz yaşındaki ünlü sanatçı konser boyunca oldukça keyifliydi.
Shalom Israel.
Tatlıses sahnedeyken bir ara elektrikler kesildi. Kesintiye aldırış etmeyen sanatçı şarkılarını çıplak sesle söylemeye devam etti.
Kimse bizi durduramaz, durduramaz, durduramayacak. Bu saatten sonra yürümek var.
Tatlıses Belarus'ta geçmişteki günlerini de yad etti ve konser öncesi göl kenarında mangal sanatçı Sibel Can'ın Miami'deki evinde bile mangal yaptığını hatırlattı.
Amerika'dan da yaptım. Sibel Can'ın evinde.
Tatlıses, Rusya'ya yirmi beş yıl aradan sonra ilk kez gittiğini de vurguladı.
Bak güneş buradan patlıyor, söyleyeyim sana.
Evet.
Közde ışık.
Abi mangal yaparken hafif bronzlaştık. Rusya'da.
Aynen.
<laughs> Eksi on üç.
Beyaz Rusya, beyaz kırmızılaştık.
Rusya abi deyince sen çok uzun zamandır.
Çok eskiden geldim ben.
Aynen.
Yani hemen hemen yirmi beş sene evvel geldim.
Ben o zaman yanınızdaydım abi.
Konsere geldim.
İner inmez karnımız aç.
Düğüne, düğüne geldim.
Karnımız çok aç demiştiniz.
Evet. Ne yapmıştık? Yine mangal mı yapmıştık?
Gene mangal yapmıştık.
Buna bu Rusya'da mangal bitmiyor arkadaş. Burası Azeri kardeşlerimizin yeri, bu restoran. Azeri değil mi? İki devlet bir millet. Öyle diyeyim.
Çok.
Onlar bizim kardeşlerimiz. Tekrar bir daha mı pişirirsen?
O da ayrı.
Ne söyledi? Ya çiğ yenir diyorum. Allah cezanı verecek. Allah Allah. Hayret bir şey ya.
Akşama güzel bir konserimiz var abi.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Ondan sonra hazırız, bomba gibiyiz. Mangal gibi yakacağız diyorsun. Yürekleri dağılacağız gene.
İnşallah, inşallah.
Peki abi.
Orada bütün insan, İran'dan var, Irak'tan gelenler var.
E, evet.
Çok yerden gelen var yani. Çok seviyorlar, Allah razı olsun. Çünkü onlara çok hizmet ettim ben. Sesimle hizmet ettim yani.
Hal, hala hizmet edin.
Kuzey Irak'tan. Evet.
Tatlıses, Belarus'ta korona vakasına rastlanmadığını ifade etti.
Burada bir vaka falan olmamış yani şey.
Sakin, çok sakin.
Sıfır sıfır, burada sıfır geçmiş herhalde.
İnanılmaz. Peki abi. E,
Keşke bütün dünyada öyle olsa. Kirve biber yedi mi? Biber. Acı mı? Bitirme ha, bitirme. Löp dedi ağzına böyle. Daha bakma değil mi?
abi herkesi doyurdun, gene sen aç kalacaksın.
<laughs> Gene ben aç kalacağım.
Ünlü sanatçı tekrar sahneye çıktığı için çok mutlu olduğunu belirtti.
Uzun bir ara verdin. Uzun aradan sonra sahneye çıktın. Abi o heyecanı anlatır mısın?
Şu anda benden dünyada, dünyada benden mutlu insan yok. Sevenlerime kavuştum, dinleyicilerime kavuştum. Allah o şey gün de gösterdi. Allah Allah alakayı kesmeyeceğim, ilgiyi kesmeyeceğim, sabredeceğim ve şükredeceğim. Allah ne gerekiyorsa onu yapar, merak etme.
Gerisi diyorsun.
Haydi.
Tatlıses konseri öncesi abisi Mustafa Erbil'le soruları yanıtlayan Mehmet Ali Erbil de biz İbrahim'le geçmişte cebimizdeki parayı bile paylaştık dedi.
Tekrar Belarus'tayız. Belarus'u geldi. Gördünüz, ee, yine yeni bir Kıbrıs oluşturuyoruz burada. İmparator burada sahneye çıkıyor uzun bir aradan sonra, on iki yıl aradan sonra ilk kez İbrahim Tatlıses sevenleriyle baş başa kalacak. Ben de ayıptır söylemesi sunacağım.
Ama uzun süre sonra ilk kez de yan yana olacaksınız. Aynı sahne.
Evet, daha önce programına gittim, konuk oldum, yan yana gel.
Evet. Ama yok yani sahne anlamında hani evet.
Ama sahne anlamında ilk kez yan yana geleceğiz.
İki üstad
Ne hissediyorsunuz? Geçmiş var çünkü.
Vallahi bilmiyorum ki, o çok ayrı bir heyecan yani, hele özellikle İbrahim'le aynı sahneyi paylaşmak. Çünkü biz hayatı paylaştık yeri geldiğinde İbrahim'le. Cebimizdeki parayı paylaştığımızı çok iyi bilirim. Bakmayın öyle star mutar filan. Ama biz yeri geldiğinde ekmeğimizi böldük.
Cebimizdeki parayı paylaştık derken ha, na- nasıl?
Evet. Gerçekten yani o dönemlerde yani ters giden işlerimiz zamanında kimin ne cebinde ne varsa onu ortaya koyup paylaştığımızı çok iyi bilirim.
Var mı hikayeniz bu konuyla alakalı?
E işte bu işte en büyük hikaye bu. İşte bu bizim hikayemiz.
Bugün mangalda da gözünüz sizi aradı da uyuyormuşsunuz abi.
Mangal. Mangalda ben uyuyordum. Oo.
İkinci uykuda <laughs> rüyamda mangal yapıyordum.
Vallahi uyuyordum. Mangala kalmadı. Mangal gibi yürek var <laughs> burada.
Ünlü şovmenin başı son günlerde klibinde oynadığı yirmi iki yaşındaki TikTok fenomeni Ece Ronay'la dertti. Ronay, geçen hafta Erbil tarafından cinsel tacize uğradığını ve tehdit edildiğini belirterek savcılığa suç duyurusunda bulunmuştu.
Bu aralar biraz da zor günler geçiriyorsunuz.
Heh.
Sıkıntılı günler geçiriyorsunuz.
Yok ya, sıkıntılı demeyelim yani, öyle. İnsan hayatında böyle zaaflar olabiliyor yani. İyi niyetinden kaynaklanan. E benim öyle egolarım falan yoktur, komplekslerim yoktur. Herkese yardımcı olmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Ama aile değerlerine saygılı olduğunuzu biliyorum. O yüzden de abimi yanıma aldım ki hani soruları e, ona göre
Ha.
Ona göre sorun.
o, o, ona göre sorun yani. Yani Büyük Erbil burada.
Bu insanlara karşı güveninizi biraz etkiledi mi bundan sonrası için?
Yok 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 ya. İnsanlar beni biliyorlar. Beni böyle kabul etmişler yani, olduğu gibi, içinden geldiği gibi. Mehmet Ali Erbil bu. Yoksa Mehmet Ali Erbil yok yani.
Ece Ronay'la yaşadığı olaydan ders çıkardığını anlatan Mehmet Ali Erbil, sosyal medyadansa asla vazgeçmeyeceğini sözlerine ekledi.
Bundan sonra birine destek olur musunuz? Z kuşağı olur.
Ha bilmiyorum, daha inceleyip eleyip sık dokurum. Yani in, eleyip sık dokumadığımın farkına vardım yani. Bir tek yanlışım o. Özür diliyorum kamuoyundan yani iyice bakmadığım için ama zaten bitti gitti, kapandı gitti yani.
Ama bundan sonra herhalde artık sosyal medyada da yürümeyin ben.
Yürümeyeceğim.
Yürü, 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 o yürü, yürü.
Yürümey, yürümeyeceğim.
Koşun, yürümeyin.
Yürüme. Ama benim en büyük yürümem takibe takip.
Onu da yapmayın bence Mehmet Ali.
Yani var ya yani nedir bunun yani? Takibe takip.
Yani Mehmet Ali Bey, bundan sonra yani sosyal medyayı da kapattım defterden diyebiliyor musun?
Yok asla demiyorum. Çok eğleniyorum, çok oyalanıyorum.
Yine mi?
Vallahi yani.
Yani ne çektiyseniz sosyal medya...
Çok eğleniyorum. Abimin kız arkadaşlarına yazıyorum. Hadi ya. Hadi ya diyor. Ay Allah'ım yarabbim.
Ama ne çektiyseniz bu sosyal medyadan çektiniz yani.
Evet evet gerçekten.